Şimdi bu videonun ilk bir dakikası falan şey olacak. Birazcık kayıt izleteceğim çünkü bir dakika oldu video. Aldığım kısım da orada olduğu için yapacak bir şey yok. Buradan izleteceğim. Bir dakikadan sonra zaten dönecek şey yok. Şimdi burası hala kayıt. Ama yapacak bir şey yok çünkü burası burada. Şunu şuraya koyayım da bari. Gitme geri. Ya of, neyse. Bu böyle birazcık duracak çünkü Brawl Pass'i anlatmak istiyorum. Şimdi eskiden Brawl Pass'teyken şöyle bir şey vardı. Sen Brawl Pass'i alıyordun, bir heyecanlı oluyordun. Mesela kutu açıyorum. Aa, karakter çıkacak mı acaba diye düşünüyordun ama şu an öyle bir şey yok. Şu an yine krediler geldi. Kredilerin geldiğini herkes biliyor aslında. İyi bir mantık. Çünkü karakter almamıza yarayan bir mantık. Karakter alabiliyoruz bu mantık sayesinde. Ama yine de ben üzüldüm böyle bir şey olmasına. Yani Brawl Pass'i birazcık anlatmak istedim. Böyle bir büyük ihtimalle 4. 5. dakikaya kadar burada duracak. Çünkü zaten kapatmamın sebebi de kapan bu olmamasıydı. Şimdi maça girerim 3-5 tane. Mesela Crow'la ateş ettiğim bir tane sahne olur. Brawl Pass aldım falan diye. Ondan sonra değiştirmeye çalışırım. Bir bakarım diğer ikisi de çok anlamsız ve gereksiz şeyler. Olmaz. O yüzden bir 4 ya da 5. dakikaya kadar burada duracak. Oradan sonra birazcık görev yaparım büyük ihtimal. Onu gösteririm ve artık Brawl Pass'i tamamlarım. Eskisi kadar izlenmez büyük ihtimal. Eskiden yaz tatilindeyken bayağı izlenmişti. Neyse, şu an güç puanlarını bayağı bir veriyor. Altınları da bayağı bir veriyor. Hatta %100 ihtimalle karakter de veriyor. Ama yani yine de üzücü. Niye ki? Yani çok anlamsız oldu. Kutular kalabilirdi. Kutulardan kredi çıkabilirdi. Ya da yine Brawl Pass'ten de alabilirdik. Ve kutulardan hem karakter çıkardı hem de o star yolundan alırdık. Bence daha iyi olurdu. Anlamsız bir şekilde böyle bir şey getirdiler. Çok gereksiz. Ve saçma oldu. Bilmiyorum neden. Brawl Pass'in hala bir heyecanı var, en azından karakter veriyor. Karakteri verdikten sonra oynuyorsun falan filan öyle böyle. Şu var bu var. Ondan sonra o oluyor. Ama yine de ben bayağı bir üzüldüm kutuların gitmesine. Çünkü yazık. Kutuları niye kaldırıyorsun ki? Yani kutuları kaldırman ne işine yarayacak? Kaldırma kutuya. Kutuyu kaldırdıkları için bayağı bir hatta kişi oyunu da bıraktı. Ama oyuna geri döneni de oldu. Oyunu bırakanı da oldu. Ama yani bence çok anlamsız. Çok gereksiz. İkinci kere söylüyorum bunları. Ama zaten kapağın şurası olması lazım. Yoksa olmaz. Brawl Pass teklifini satın almak istediğine eminim. Neyse, atlamak isteyenler 4 ya da 5. dakika atlasın. 4'te hala varsa 5'e geçin. Tam 5'te kapatırım ya da tam 4'te. Burada zaten böyle sırf konuşma amaçlı, sonra kapak olsun falan. O öyle işte. Neyse. Brawl Pass'in şu anki olayı sana kredi veriyor. Bir de güç puanı veriyor. Bir de altın veriyor. Bir de karakter, bir de kostüm veriyor. <laughs> Bir de rozet paketi veriyor. Başka bir olayı yok. <laughs> Başka bir şey vermiyor. Niye vermiyor lan?
Ama yine de yani güzel bir sistem ama kötü bir sistem. Yani belli değil ya. Daha çok karakter alabiliyoruz ama çok da sinir bozucu bir sistem aslında. Yani kötü oldu ya. Yazık oldu biraz. Hem kötü hem yazık oldu ikisi de. Hem yazık hem kötü, bayağı sinir bozucu. Ya bir düşünüyorum ama şimdi eskiden olsa bana hiçbir şekilde karakter çıkmayacaktı ama şu an karaktere gidiyor. Chester alacağım yakında. 1800 kredi kaldı. Chester aldıktan sonra o kadar kolay ki direkt 500 yapabilirim herhalde. Ama bir yandan da çok fazla sinir bozucu ya. Olsun, tam 4 olmak üzere. Sonra 4'te kapatacağım burayı. Gerçek oyuna geçeceğim. Hadi geçelim. Şimdi ben Brawl Pass aldım. İyi de oldu. Şimdi birazcık görev yapıp geleceğim. Ondan sonra daha iyi gösteririm de. Lan adam Tofaş'la gidiyor. <laughs> Sesi geldi mi bilmiyorum. Balkondayım şu anda, Tofaş'ta birisi var. Birazcık görev yaptım ama çok görev olmadığı için böyle oldu. Ya 2 saattir o kadar kötü takım arkadaşları getiriyor ki çok sinirim bozuldu ya. Neyse, buraya kadar getirebildim. Zaten galiba 4'teydim ben video başladığımda. Şimdi buradayım bu ikisinde. 5 ve 6'da. Canayıcık Nita'yı da aldım. Hemen onu da göstereyim. O da çok güzel bir kostüm. O kadar efsane bir video hazırlayamazdım çünkü ne Mandy'yi aldım ne doğru düzgün kutu açtım çünkü kutu yok artık oyunda. Ama bu kostüm çok güzel. Hatta size şöyle bir tane göstereyim. Ya ben de Shiba vardı aslında. Neyse. Şimdi dene diyoruz. Eğitim alanına giriyoruz buradan. Aradan bir saat falan geçti neredeyse. Şarjım 4'e kadar indi. Şimdi bu böyle ayısıyla birlikte. Kendisi de böyle. Herkes şu an her şeyi böyle. Sen de ulti kasamıyorum, kasamam. Olsun bak şimdi böyle. Ayısını da atayım hatta. Ayısı da böyle. Ama beni öldürdüğü zaman Allah'tan buraya gelmedi, oraya gitti. Beni bir öldürsün bu. Öldür artık, öldür. Ultimi de geri kastım. <laughs> Şarj kaç? 4 hala. Şimdi geri doğdum. Ve galiba mor oldum. Aynen bak mor oldum. Ayım da mora dönüşmüş. Hatta şöyle tekrar atayım. Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Adam ol. Böyle değişiyor rengi. Çok güzel bir kostüm. Yani ben beğendim Brawl Pass'i. Onda rozet paketi var. İnşallah destans çıkar. Neye çıktı önemli değil ama destans çıktı bari. Neyse, birazcık kısa bir video oldu ama en azından 6 dakikaya tamamlayayım. Öyle yükleyeyim videoyu. O zaman yeni bir videosunda görüşürüz. Bay bay.